Başladı. Hayır, görmüyor. Görmüyor.
Video da çekebilirsin istersen.
Bu kadar.
Aa.
Göremedim ben. İşte bu kadar müsaade.
İşte az kaldı. Bunlar ısınma turları.
<laughs> Isınma turları. Hazırlık aşaması. Herkesin gözlerini.
Oha, o İran mı?
Görebiliyor musunuz? He.
Sen görüyor musun?
İstersen ver ben. Zeynep'i tutuyorum.
Sen göremiyor musun?
Gel yer değiştirelim.
Yok yok yok.
Her şey açısından. Çekebilmen açısından.
O ışık gösterisi yapıyorlar bence onlar.
Şuraya şunlara bak, şunlara bak, şunlara bak.
Şuradakilere bak Zeynoş, Zeynoş, Zeynoş.
Şuraya bak, Hamdi şuraya yukarı bir ışık yükseldi.
Çıkamıyorsun. En yukarı çıkamıyorsun.
Havai fişek değil bence.
Oradakiler ne?